Oğlum Furkan bizi rezil etme ha.
Başladın mı? Evet. Şimdi e, ikinci bir güreş müsabakam, müsabakam mı, müsabakam
Barcelona mı? Barcelona.
İkinci bir güreşimiz olacak. Sebep neden? Sonuç. Ben arkadaşı iki bir yendim ama kendisi beni iki defa yere yıktı diye çalıştığımız özel kurumda bütün herkese e, dal yaraklık yapıp Dal yaraklık Herkes e, benimle bir taşak geçti ama bunu ödetmenin vakti bugün geldi.
Herkese deme lütfen. Videoyu izleyen herkes seninle şey yaptı.
Bugün göreceğiz.
Allah'ım Karabasan geldi.
Ben ona kardeşim diye, aman şey olmasın diye, bir yere zarar görmesin diye bir şey hiçbir şey yapmadıydım ama şimdi ağzına sıçacağım.
Tamam abi, ben bir şey demiyorum.
Abi, Maç öncesi böyle kafa kafaya gelme yapıyor. Hadi yapın yapın hadi.
İddiamız şu, İddiamız şu, kaybeden sakalını bıyığını keseceğiz. Ee, Güreştikten sonra kesim olacak.
Burada.
Akşama kadar o kesimde duracak. Eve gidince istediği modeli kendisine sonradan verebilir. Kabul müyüz?
Kabulüz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bitti.
Şöyle bir,
Ulan şöyle bir durun bakayım.
Yok abi.
Dur oğlum, yüzleşme var, gel gel. Yüzleşme var, gel gel.
Gel gel.
Gel gel gel. Oğlum korkma lan.
Ben korkacağım ya.
Korkma lan. Korkma lan.
Sen gücünü göster.
Kapat.
on beş dakika sonra.
Al ya şunu.